Hocam imza sirküleri zorunlu mu?
İbrahim abi, bizim Odalar Birliği'nde, yani ismini de söyleyebilirim, Gökhan Bey var. Bu ticaret işlemleriyle ilgilenen Ticaret Gazetesi'nin müdürü. Odalar Birliği ve bizim İç Ticaret Genel Müdürlüğü, Adnan Bey vardı genel müdür, işte şu andaki Adem Bey. Bunlar ve o ekipleri Türkiye'deki tüm mevzuatlardan yıllarca uğraştılar. Tüm mevzuatlardan ticaret imza sürküsünü kaldırmak için ve tebliğlerde, ikinci mevzuatlarda, üçüncü mevzuatlarda olan yönetmeliklerde tüm hepsini kaldırdılar İbrahim abi. Bizim şu andaki MERI mevzuatımızda imza sürküsü, yani benim bildiğim imza sürküsü kavramı kalmadı. İmza sürküsü diye bir kavram kalmadı. Yani Türk Ticaret Kanunu'nda da kalmadı.
Ne yapmalılar hocam? Hala bankalardan istiyorlar.
5174 Bankalara diyecekler ki kanunda imza sürküsü diye bir kavram yok. Ben sana ticaretinden aldığım tasdiknameyi ya da yetki belgesini gösteriyorum. Buyurun, bu da benim kimlik kartım diyecek. Ya da gazeteyi gösterecek, bitecek. İmza sürküsü diye bir kavram yok. Bizim bakın 5174 sayılı Odalar Borsalar Birliği Kanunu'nda vardı. İmza sürküsüne oy kullanabilir deniliyordu, kaldırıldı. Türk Ticaret Kanunu'nda kaldırıldı. Hatta bakın ben geçenki toplantıda Geçen toplantılarda da söyledim.
Çok eski yıllardan beri var zaten bu.
Bu yetkilileri yani isteyemez, sadece şey diye ticaret sicilinden yetkili olduğunu gösterir belgeyi alabilirler tüm kamu kurumları diye. Türk Ticaret Kanunu'nda da var. Yani şimdi bu imza sürküsü kavramı zamanında çok eski Türk Ticaret Kanunu zamanında, eski zamanlarda büyük şirketlerin sirküler tipi böyle küçük küçük yetkililerini gösterir, durumunu gösterir, noterlerin çıkartmış olduğu bir uygulama ve herkesin ağzına şey oldu. Eski kanun zamanında da yoktu yani. Bakın okuyorum abi.
Madde numarasını da verir misiniz?
TTK 373, tamam mı? 2021'de kamu kurum ve kuruluşları tarafından ticaret siciline tescil olunan temsile yetkili kişiler ile bunların temsil şekilleri hakkında ticaret sicil kayıtları esas alınır ve şirketten bu kayıtlara ilişkin ticaret sicil müdürlüklerince düzenlenen belgeler ile Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde yayınlanan ilan dışında hiçbir belge istenemez. Kanuna aykırı. İsteyemezler. Yani sen bana imza sürküsü getir. Benim nerede imza sürküm falan böyle bir kavram yok yani.
Evet.
Onun için kendilerinden imza sürküsü istenen tacir temsilcilerinden ricam şu. Siz bizden şey isteyemezsiniz, imza sürküsü kanunda yok, yönetmelikte yok. Dirensinler çünkü bir imza sürküsü çıkartmak 1000 lira, 1500 lira buluyor gibi geliyor bana yani.